Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuza yine hoş geldiniz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, Şubat'ın dördüne geldik ve Ocak ayına ait satış istatistikleri verileri geldi. Gerçekten yani dehşet veriler, açık kelimeyle, yani tek ve net açık kelimeyle söylemek gerekirse. Yani ciddi anlamda bir satış var. Ve bunun nezdinde baktığımız zaman bayilere gittiğiniz zaman araba yok, araba yok, araba yok, araba yok. Araba yokun karşılığı bu mu? İşte burada cevap ortaya çıkıyor. Araba yok hikaye arkadaşlar. Bunu artık Sağır Sultan anladı. Araba var. Araba isteyene var, seçtiklerine var, tanıdıklara vesaire vesaire. O şekilde yani buradan bu sonuç ortaya çıkıyor. Yani araba yok yalanını artık kimseye anlatmasınlar. Araba var. Bu bir gerçek. Çünkü satış rakamlarına da bakıyorsunuz arkadaşlar. Otomobil ve hafif ticari pazarı bir önceki yıla oranla yüzde otuz üç nokta beş Ocak ayında artış göstermiş. iki bin yirmi ikinin Ocak'la iki bin yirmi üç Ocak arasında yüzde otuz üç nokta beş, elli bin adet araç satılmış arkadaşlar. Hani araç yoktu? Nerede? Hani kusura bakmayın. Otomobillere de baktığımız zaman yüzde yirmi sekiz nokta beş arkadaşlar, otuz yedi bin adet otomobil satılmış. Yani neredeyse geçen aydaki o yoğun satış zamanlarına bakacak bir satış grafiği var. Yani e, buradaki yok yalanlarını artık hepiniz de anlamışsınızdır. Bayilerin artık herhangi hiçbir şekilde bir inandırıcılığı yok. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, e, son bir iki aydır falan hep bunu söylüyorum. Bayilerdeki olay tamamıyla servise dönsün. Bayilerin markaları online satış olsun kardeşim. Parayla beraber kredi kartıyla mı çekecek, nasıl çekecek, aksesuarı isteyen oradan baksın. Zaten artık online her çok arabaların tanıtımını yapmak isteyenler showroomlara, A V M'lere koysun arabasını. Oradan baksın herkes. Çünkü gerçekten hem araba yok, hem bulunamıyor, hem bir de bulunamıyor diyorlar. Ama satış grafikleri de böyle. Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Bakın Chery Mart ayıyla geliyor. Yani inşallah bir milyonun altında bu gerçekten bayağı bir özellikle Omega'da dediğim modelleri çok harika bir modeller geliyor. Yine farklı modeller de gelecek. Piyasanın farklı farklı araba e, modellerinin gelmesi bunların tekelliğini düşürecek arkadaşlar. Bakın M G markası bile son bir iki aydır ciddi bir atılım yaptı. Yeni fiyatlarına bakıyorum arkadaşlar. Gene bir değişiklik yok. Yani gayet güzel rakamlar. İngiliz markası Ger- gerçekten e, farklı farklı şeyler. Yani skalanızı biraz genişletin arkadaşlar. Artık klasik klasik e, gelmiş işte Volkswagen, Renault, işte Peugeot vesaire vesaire, o standarda bir geçin. Artık elektrikli çağıyla birlikte elektrikli çağında bunları en iyi yakalayanlarla beraber yürüyecek. Ama şu bir gerçek arkadaşlar, artık bu yalanlara inanmayın.
Ee, biz bayilerle de gittiğimiz zaman da size son durumu söyleyeceğiz arkadaşlar. Buradan hepinizin bilgisi olacak. Yine en çok satışı arkadaşlar Ocak ayında Fiat yapmış. altı binlik bir satış grafiği ile yine listelerde Fiat yerini alıyor. İkinci sırada da Dacia'ya geliyor. Bunlarla beraber lafı çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Son olarak size diyeceğim, araba yok yalan. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.